Şekilde EFKL bulundukları kenarların orta noktaları, bu orta noktaları birleştirirsek kenarların orta noktalarının birleştirilmesiyle oluşan EFKL bir paralel kenar. Karşılıklı kenarlar birbirine eşit. 7 ise bakın burası 7, 8 ise burası 8 olur. KL ve EF paralel ise K ve F açıları karşı durum açıları olup birbirini 180'e tamamlar. K açısı 60 ise bakın burası 120. Burada x'i bulmak için F'nin bakın 120 derece olduğunu görüyoruz. F'nin uzantısını alırsak buraya 60 derece kalır. O halde K'dan karşısına dikme inerek burada özel üçgen oluşturalım. Bakın dikme indiğimizde 30, 60, 90 üçgen oluştu. 90'ın karşısı 8 ise 30'un karşısı yarısı 4. 60'ın karşısı 30'un karşısının kök 3 katıydı. Burası da 4 kök 3 olur. Bu dik üçgene Pisagor bağıntısı uygularsak dik kenarı 11'in karesi artı diğer dik kenarı bakın 4 kök 3'ün karesi hipotenüste x'in karesi olduğunu görüyoruz. 121, 48 daha 169. X kare 169 ise x 13'e eşit. Cevap C seçeneği. Şekildeki ABCD dörtgeninde AF ile FC birbirine eşit olarak verilmiş. ADC bir dik üçgen. F'den B'ye çizersek hipotenüs iki eşit parçaya ayrıldığı için burada muhteşem üçlü vardır. AF, FC ve DF birbirine eşit oldu. Aynı şekilde bakın B'den F'ye de çizelim. ABC de bir dik üçgen. Hipotenüs iki eşit parçaya ayrılmış. O halde kenar ortay doğrusu muhteşem üçlü oluşturur. AF, FC ve BF birbirine eşit oldu. Sorumuzda DE ve EB de birbirine eşit olarak verilmiş. O halde BFD üçgenine bakarsak ikizkenar üçgen EF'nin bakın kenar ortay olduğunu görüyoruz. İkizkenar üçgende kenar ortay doğrusu simetri eksenidir. Hem açıortay hem de yükseklik olur. O halde 90 ise x de 90 derece, cevap E seçeneği. Şekilde ABC'de bir dörtgen, bizden ise EF uzunluğu isteniyor. Bunun için köşegenleri çizelim. AC ve BD köşegenlerini çizdik. E ve F orta noktalar. AC'nin orta noktası bakın K. BD'nin orta noktasında L olarak belirlersek burada orta noktaları birleştirelim. EK, bakın KF, FL ve EL'yi birleştirdik. E ve K orta noktalar ise o halde EK orta tabandır. Tabanın yarısı AD 6 kök 3 ise bakın burası 3 kök 3. Aynı şekilde F ve L de orta noktalar. O halde FL de orta taban. Burası yine 6 kök 3'tür. Orta taban aynı zamanda tabana paralel olacağından AD'ye paralel. Paralel ise yöndeş açıdan A açısı 48 ise LFB açısı bakın burası 48 olur. E ve L orta noktalar ise o halde EL de orta taban. BC 6 kök 3 ise burası 3 kök 3. Burası da bakın FL'de 3 kök 3'tü. K ve F de orta noktaları birleştirmiş. KF de orta taban. O halde BC 6 kök 3 ise burası yarısı, burası da 3 kök 3'tür. Orta taban tabana paralel olacağından B açısı 72 ise yöndeş açılardan AFL açısı burası 72. Ortada oluşan EFKL dörtgene baktığımızda karşılıklı kenarlar paralel ve bütün kenarlar eşitse bu bir eşkenar dörtgen. O halde köşegen açıortay.
72, 48 daha 120, 180 olacağından 180'den 120 çıkaralım. Bakın burası 60 derece. 60 ise açıortaydan bunların her birisi de 30 derece olur. İkizkenar üçgen oluştuğu için taban açıları eşit 30. Hadi bakın L açısı 120 derece. Yani EFL üçgeni 30, 30, 120. 120'nin karşısı 30'ların karşısının kök 3 katıydı. 3 kök 3'ün kök 3 katını alırsak 9 eşittir. Cevap D seçeneği. Şekilde AE EC'ye BF'de FD'ye eşit olarak vermiş. BF ve FD eşitse AD'nin orta noktasına bakın. K olarak isimlendirelim. Burada F ve K noktalarını birleştirirsek F ve K orta noktaları ise FK orta tabandır. Taban AB 12 ise bakın burası 6 olur. Sorumuzda AE'de EC eşit olarak verilmiş. Yani E de orta nokta. O halde EK'yı da birleştirelim. E ve K'yı birleştirirsek E ve K orta noktalar. Orta noktaları birleştirdiğimizde EK orta taban. Tabanın CD'nin yarısı 8 ise bakın burası 4 olur. Burada bir üçgen oluştuğunu görüyoruz. Üçgen eşitliği yazarsak x iki kenarın toplamından küçük, farkından büyük olmalıydı. 10'dan küçük olduğuna göre en büyük tam sayı değeri 9. Cevap C seçeneği. Şekilde E ve F orta noktalar, bizden ise EF uzunluğu isteniyor. BC'nin orta noktasında K olarak isimlendirirsek burada EK'yı birleştirelim. EK'yı birleştirdiğimizde E ve K orta noktalar ise EK orta taban. Tabanın yarısı BD 10 ise bakın burası 5, aynı zamanda paraleldir. F ve K noktaları da birleştirilirse K ve F orta noktalar ise FK da orta taban. AC 6 ise yarısı bakın burası 3. Bu da paralel. Köşegenler arası açı 90. Burada EK BD köşegenine, FK da AC köşegenine paralel. Kollar paralel olduğu için yöndeş açılar bakın. Köşegenler arasındaki açı 90 ise buradaki K açısı da yöndeşlikten 90 derece olur. EF uzunluğuna x dersek dik üçgende Pisagor bağıntısı uygulanır. X'in karesi eşittir 5'in karesi artı 3'ün karesi. X kare 34 ise x kök 34'e eşit. Cevap B seçeneği. ABCD dörtgen alanı isteniyor. BEC bir dik üçgen. Dik kenarları 6 ve 8 ise 6, 8, 10 üçgeni. Bakın burası 10 olur. Köşegenler arasındaki açıya alfa dersek BEC üçgende sinüs alfayı bulalım. Dik üçgende sinüs karşı dik kenar uzunluğu BC 8 bölü hipotenüs EB yani 10. Sadeleştirirsek 4 bölü 5. Dörtgen alanı 1 bölü 2 çarpı köşegen uzunlukları BD 15 çarpı AC köşegeni 9 çarpı aradaki açının sinüsüyle bulunur. Sinüs alfa. Buradan 1 bölü 2 çarpı 15 çarpı 9 çarpı sinüs alfada bakın 4 bölü 5 bulmuştuk. Bu bize alanı verecek. Sadeleştirirsek burası 2. 5 ile 15 sadeleştirdik. Bakın burası 3 oldu. Çarptığımızda alan 54 eşittir. Cevap C seçeneği.
Şekilde EC ve AB birbirine paralel. Bizden ise DEBC dörtgenin alanı isteniyor. EBC üçgeninin paralel iki doğru arasında olduğunu görüyoruz. Bu üçgen alanı taşıyabiliriz. Tabana bakın dokunmuyoruz. EC sabit olmak üzere. B köşesini A'ya getirirsek, B köşesini bakın buraya getirdiğimizde bu durumda BEC üçgeni ile AEC üçgen alanı birbirine eşit olur. Çünkü tabanı değişmedi EC. Paralel doğrular arasında olduğu için yükseklikler de eşittir. Alan AEC ile alan BEC birbirine eşit. Alan BEC birbirine eşit. O halde BEC alanını AEC'nin yerine taşıdık. DEC alanı bakın zaten dokunmamıştık. Burası sabit olduğunda. Bu durumda bizden istenen taralı alanın ADC üçgeni haline geldiğini görüyoruz. DC uzunluğu 6. AD uzunluğu da bakın 12 ise. O halde taralı alanımız sinüs alan formülünden 1 bölü 2 çarpı kenarlar 12'ye 6. Aradaki açının sinüsü. Sinüs 60. Burası 36 yaptı. Sinüs 60 da kök 3 bölü 2. Bu durumda istenen alan 18 kök 3 eşittir. Cevap C seçeneği. ABCD dörtgeninde AD ve BC'nin toplamı 20. Bizden ise EFK üçgenin çevresi isteniyor. Burada F ve K orta noktalarmış. Bakın FB ve DF birbirine eşit. O halde FK orta tabandır. AD uzunluğu A dersek FK bunun yarısı. Yani burası A bölü 2 oldu. ED orta nokta ise EK da orta taban. BC uzunluğuna B dersek orta taban tabanın yarısı. Bakın burası da B bölü 2 olur. Bu durumda AD ile BC'nin toplamı A artı B 20. Bizden ise üçgenin çevresi isteniyor. EK ve FK kenarlarının toplamı A bölü 2 artı B bölü 2, yani A artı B bölü 2 artı EF kenarı 3. A artı B 20 ise yarısı 10. 3 ile topladığımızda üçgenin çevresi 13 eşittir. Cevap B seçeneği. Sorumuzda EF uzunluğu isteniyor. FK uzunluğuna A dersek, FD uzunluğu burası 2A. EK uzunluğuna B dersek, buraya B dediğimizde EC uzunluğu bakın burası 2B'dir. O halde CD doğrusunu çizersek, burada EK'nın EC oranı B bölü 2B eşittir. KF'nin FD oranı A bölü 2A. Yani kenarlar arasında bir oran olduğunu görüyoruz. O halde EF ve CD birbirine paralel olur. Temel benzerlik teoremi yazacak olursak FK'nın KD oranı yani A bölü 3A eşittir. EF'nin X'in CD oranıdır. A'lar gitti bakın. CD buradan 3X eşit. Dörtgende köşegenlerin dik olduğunu görüyoruz. Köşegenler dikse karşılıklı AB ve CD'nin karelerinin toplamı 6 kök 2'nin karesi artı 3x'in karesi. Diğer karşılıklı kenarlar BC ve AD'nin karelerinin toplamı 6'nın karesi artı 6 kök 5'in karesi. Buradan 72 artı 9x kare eşittir 36 artı 180. Buradan 9x kare 144'e 9'a bölersek x kare 16, x ise 4'e eşittir. Cevap A seçeneği.
ABCD bir dörtgen. Buna göre x'in alabilecek kaç farklı tam sayı değeri vardır? Burada AC köşegenini çizelim. E ve F'nin orta noktaları olduğunu görüyoruz. AC köşegenin orta noktasında K dersek, EK'yı birleştirdiğimizde E ve K orta noktalar ise EK orta tabandır. DC 8 ise yarısı, bakın burası 4. Aynı şekilde F ve K noktaları birleştirilirse KF'nin de orta taban olduğunu görüyoruz. AB 14 ise burası 7. Oluşan üçgende üçgen eşitsizliği yazalım. Üçgenin bir kenarı x, diğer iki kenarının toplamından küçük, farkından da büyüktür. Yani burada 3 ile 11 arasında olduğunu görüyoruz. 3 ile 11 arasında toplamda 7 tane değer alır. Bakın 7 değer buradan geldi. Burada ABCD dörtgeninin DC ve AB kenarları birbirine paralel olduğu düşünülürse bakın bu şekilde. DC ve AB birbirine paralelse o halde EF orta taban olur. Çünkü E ve F orta noktalar. Burası 8 ise burası da 14 olduğunda bu durumda orta taban uzunluğu alt taban ile üst taban toplamının yarısı. 22 bölü 2'den 11 de olabilir. Yani bir değer de buradan geldi. 7 değer vardı. Bir de buradan geldi. 8 tane tam sayı değeri vardır. Cevap C seçeneği. Şekilde BL uzunluğu LD uzunluğuna eşit. L noktasından A ve C köşelerine birleştirelim. ABD bir dik üçgen. Hipotenüse kenar ortay çizilirse burada muhteşem üçlü oluşur. Yani BL, LD ve AL birbirine eşit oldu. Aynı şekilde bakın BCD de bir dik üçgen. Hipotenüse kenar ortay çizilmiş. Burada da yine muhteşem üçlü oluştuğunu görüyoruz. BD uzunluğu 20 ise o halde BL ve LD onlar, AL ve LC'de bakın yine onlar oldu. AK ve KC de birbirine eşitmiş. ALC üçgene baktığımızda ikizkenar üçgen, LK kenar ortay, ikizkenar üçgende kenar ortay doğrusu simetri eksendir. Hem yükseklik hem de açıortay olur. AC uzunluğu 16 ise bakın buralar 8'ler. O halde KLC üçgene baktığımızda hipotenüs 10, dik kenar 8, 6, 8, 10 üçgeninde x 6'ya eşit. Cevap D seçeneği. Sorumuzda ABCD dörtgenin alanı isteniyor. BD 9, EF'de 4 kök 2 olarak vermiş. O halde E'den B'ye ve D'den F'ye çizersek BCD üçgene baktığımızda D köşesinin ortak olduğunu görüyoruz. Taban yine doğru bakın. Taban eşit ayırmış. Yükseklik eşit olduğundan alan oranı taban oranı. O halde DCF alanı A dersek buradaki DFB alanı burası yine A olur. Tabanlar eşit olduğu için alanlar eşit. ABD üçgene baktığımızda ABD üçgenine de bakın. BE doğrusu B köşesi ortak. Tabanı yine eşit böldüğünü görüyoruz. Yükseklikleri eşit olan alan oranı taban oranıdır. O halde AEB alanı B dersek buradaki DEB alanı burası da B olur.
Sorumuzda EF ve BD'yi biliyorsak EBFD dörtgen alanını buluruz. Yani A artı B'yi bulalım bakın. Sinüs alan formülünde 1 bölü 2 çarpı köşegen uzunlukları 9'a 4 kök 2 ve köşegenler arasındaki açının sinüsü bize dörtgenin alanını verir. Buradan A artı B eşittir. Sadeleştirirsek burası 18 kök 2 çarpı sin 135 1 bölü kök 2'dir. Kökler sadeleştiğinde bakın 18 olduğunu görüyoruz. Dörtgen alan ise toplamda 2 artı 2B olacağından A artı B 18 ise 2 artı 2B 36 eşit. Cevap A seçeneği.